Bir çocuğu oyun oynarken izleyin. Sık sık derin bir çömelme pozisyonunda olduğunu görürsünüz. Topukları yerde, dizleri bükülü, omurgası dik ve tamamen rahat. Bu duruş insan vücudu için doğal bir dinlenme pozisyonu. Günümüzde ise bu hareketi yapmak oldukça zorlayıcı bir hale geldi. Peki soru şu olmalı. Çocukken doğal olarak yapabildiğimiz bu hareketi neden artık yapamıyoruz? Ya da daha büyük bir soru soralım. Neden çömeliyoruz ve bu hareket neden bu kadar önemli? İlk olarak çömelme hareketini doğru bir şekilde anlayabilmemiz lazım. Öncelikle alt ekstremitenin üç temel eklemi üzerine durmalıyız. İlk olarak çömelme sırasında ayak bileğimizin dorsifleksiyon pozisyonunda olduğunu görürsünüz. Bu hareketin yanı sıra diz ve kalça ekleminde de bir fleksiyon meydana gelir. Ayağa kalkarken ise ayak bileğinde hafif bir plantar fleksiyon ve diz ile kalçada da bir ekstansiyon gözlemlenir. Özellikle bu bilgiler bir hareketi yapmadan önce vücudumuzun hangi pozisyonlarda olması gerektiğini bilmemizi sağlayacak. Böylece günlük yaşamda nadiren uyguladığımız çömelme hareketini daha doğru, etkili ve sık bir şekilde gerçekleştirebiliriz. Dünyada birçok toplumun kendilerine göre çömelme isimleri var. Mesela yoga yapanların sıklıkla yaptığı malasana pozu ki dışkılama pozudur. Slav squat, Rus squat'ı, Asya squat'ı, Arap squat'ı. Hemen hemen bütün toplumlarda kendilerine özel çömelme pozları ve temel olarak hepsinin aynı şeyi yaptığını görüyoruz. Günlük yaşamdaki bütün konforlu şeyler bedenlerimizi kullanmamıza engel oluyor bir anlamda. Daha güçsüz, daha hareketsiz, sakatlığa ve problemlere daha meyilli kişilere dönüyoruz. Kullanılan gelişir, kullanılmayan körelir. Çömelmek yani squat insanın evrimsel süreçte geliştirdiği en temel hareketlerden biri. Bir zamanlar gündelik yaşantımızda neredeyse farkında olmadan yaptığımız bu hareket, beslenmeden dinlenmeye, çalışma sırasında rahatlamaya, tuvalet pozisyonundan acil durumlarda hızlı tepkiye kadar birçok alanda devreye girer veya girmeliydi. Ancak modern yaşamın getirdiği konfor, sandalyeler ve diğer oturma düzenlerinin yaygınlaşmasıyla vücudumuzun bu doğal hareketi kullanma becerisi giderek körelmeye başladı. Çömelmenin önemini tam olarak anlamak istiyorsak insanın iki ayaklılık sürecine bakmalıyız. İnsan evriminde bipedalizm vücudumuzun anatomik yapısını kökten değiştirdi. Bu evrimsel değişim yalnızca dik durmayı mümkün kılmakla kalmadı, aynı zamanda çömelme gibi hareketlerin de daha rahat ve verimli bir şekilde yapılmasına olanak sağladı. İnsan pelvisinin geniş, yuvarlak ve kısa yapısı hem dik yürümeyi hem de derin çömelme pozisyonunu destekleyecek şekilde evrimleşti. Atalarımızın yaşadığı geniş savanlar ve ormanlık alanlarda çömelmek yalnızca bir dinlenme pozisyonu değil, aynı zamanda hayatta kalmanın anahtarıydı. Homo erectus gibi insan türleri çevrelerindeki tehlikelere karşı tetikte kalabilmek ve ani hareket kabiliyeti gösterebilmek için çömelme pozisyonunu kullanıyorlardı.
Gözlerinizi kapatın ve kendinizi milyonlarca yıl önce Afrika savanalarında hayal edin. Bir Homo erectus uzun otların arasında sakince çömelmiş bekliyor. Ne tamamen oturuyor ne de ayakta. Dizleri bükülü, topukları yere basıyor. Kasları tamamen gevşemiş değil ama gereğinden de fazla çalışmıyor. Gözleri avına kilitlenmiş. Nefes alışverişi düzenli. Avını izlerken ani bir harekete hazır bekleyebiliyor ancak kasları fazla yorulmadığı için uzun süre bu pozisyonda da kalabiliyor. Hem avcı hem de kaçma ihtimalini yükselten bir av olabiliyor. Şimdi bu muhteşem hareketi kalkıp denemenizi istiyorum. Fakat dikkat etmeniz gereken şeyler var. İlk olarak ayakları omuz genişliğinde açıyoruz. Ayaklarımız, ayak parmak uçlarımız biraz yanlara doğru bakıyor. Ağırlığı topuklara vererek ve kalçayı geriye doğru göndererek yavaşça çömelmeyi deniyoruz. Dizler ayak parmaklarıyla hemen hemen aynı hizada olacak. Dizler çok fazla ne içe ne dışa gidecek. Sabit orta pozisyonda ayak bileğinle aynı hizada, ayak parmak uçlarına aynı hizada kalacak ve topukların yere sabit olacak. Göğüsü dik tutmaya çalışacaksın ve beli çok kamburlaştırmamaya çalışacaksın. İnsanlar bu hareketi temelde iki işlevi yerine getirmek için yapıyordu. Birincisi tuvalet, ikincisi dinlenme. Bu hareketi yaparken nasıl dinlenilebilir diye sorabilirsiniz. Aslında bu harekette ekstra olarak yorulmanın, ağrının ve zorlanmanın sebebi çömelme hareketinde değil, hareketsiz yaşamlarımızda. Uzun süre oturmak kalça fleksörlerini kısaltır, ayak bileği mobilitesini sınırlar ve omurga stabilizasyonunu azaltıyor. Sonuç olarak çömelme gibi temel hareketler zamanla zorlaşıyor. Bu durum yalnızca hareket kabiliyetimizi değil, kalça sağlığımızı, pelvik taban fonksiyonlarımızı ve metabolizmamızı, omurga sağlığımızı ve hatta genel olarak bütün fiziksel, psikolojik sağlığımızı olumsuz etkileyen durumlardan biri. Hipokrat'ın asırlar önce söylediği bir söz var. Kullanılan gelişir, kullanılmayan körelir. Bugün baktığımızda modern hayatın bizi yavaş yavaş çömelmekten uzaklaştırdığını görebiliriz. Küçüklükten itibaren sandalyelere, araba koltuklarına, hatta tuvaletlerde bile belli oturma pozisyonlarına yönlendiriliyoruz. Bebekleri yüksek sandalyelere oturtuyor, çocukları saatlerce sıralara hapsediyoruz. Peki sonuç? Sonuç çömelme kadar basit ama önemli bir hareketi yapamayan nesiller, bizler. Bu hareketi yapmak sadece artık bizim için de zor değil. Bebeklikten çıkmalarından itibaren bütün çocukları saatlerce oturmaya o kadar çok alıştırdık ki bu hareketi doğal olarak zorlanmadan yapabilen, algılayan çocukların sayısı çok ciddi oranda düştü. Artık evlerimizde alaturka tuvaletler kullanmıyoruz ve çocuklar tuvalet alışkanlıklarına otomatik olarak klozetlerle başlıyor. Zaten saatlerce oturan çocuklar veya yetişkinler bir miktar esneklik, eklem hareketliliği gerektiren bu muhteşem hareketten de mahrum kalıyor. Şunu kabul ediyorum. İnsan vücudu hareket etmek zorunda ve insan sürekli aktif olma ihtiyacının yanı sıra Dinlenmeye de sürekli ihtiyaç duyan, sürekli dinlenme pozisyonuna ihtiyaç duyan bir yapıda. Bu gerçekten bir paradoks. İşte bu yüzden şunu anlamamız gerekiyor. Çömelmek yalnızca geçmişte kalmış bir alışkanlık veya anlamsız bir hareket değil. Fitness salonlarında yapıldığı için önemli olmuş bir hareket de değil. Çok daha fazlası. Hala bize fayda sağlayan doğal ve sağlıklı bir hareket. Aslında tek sorun çömelmeyi hayatımızdan bilinçli olarak çıkarmış olmamız. Modern toplum dediğimiz şeyin çömelmek gibi doğal, bebeklikte özellikle neredeyse hissel olarak yaptığımız bu hareketi tamamen yok etmiş olması. İşte az önce söylediğim paradoksu da aşmamıza yardımcı olacak en kritik hareketlerden biri. Çünkü çömelmek aslında doğru yapıldığında, kendimizi bu harekette eğittiğimizde hem herkesin yapabileceği kadar basit ve zahmetsiz hem de çocuk, yetişkin, ihtiyar, kadın, erkek fark etmez herkese fayda sağlayan bir hareket. Tıpkı yürümek gibi.
Dümdüz git işte.
Enteresan bir şekilde insanlar genel olarak karmaşık ve zahmetli olan şeylerin daha işe yarayacağına olan bir temel inançla yaşıyorlar. Oysa sağlıklı bir beden için karmaşık formüllere veya pahalı çözümlere ihtiyaç da yok. Örneğin kilo vermek isteyen birine veya biraz daha sağlıklı olmak isteyen birine düzenli yürüyüş yap, çömelme hareketini günlük rutinine ekle ve açlık toleransını yönet veya yükselt demek pek çok kişiye eksik veya basit geliyor. Çünkü toplum olarak zor olan etkilidir yanılgısına sıkışmış durumdayız. Birçok insan sağlıklı olmanın gizli bir formülü olduğuna ya da mutlaka spor salonlarına üye olmak, saatlerce pilates yapmak veya katı diyetler uygulamak gerektiğine inanıyor. Bu yaklaşımın iki büyük handikapı var. Birincisi maliyet. Zaman ve para enerji kaybına yol açıyor. Sürdürülebilir değil. Aşırı disiplin gerektiren rutinler çoğu kişide motivasyon kırılmasına neden oluyor ve sürdürülebilir olmuyor spor veya egzersiz veya hareketin temeli. İstikrar sağlık yolculuğunda en etkili, en kritik bileşen. Önemli olan mükemmelliyetçi bir program değil, hayatın içine entegre edilmiş küçük adımlar. Örneğin her sabah on dakika çömelme egzersizi yapmak veya asansör yerine merdiven kullanmak gibi basit tercihler uzun vadede büyük farklar yaratacak. Haftanın beş günü spor yapıp diyetini gramlarla ölçen ancak kronik yorgunluk, eklem ağrıları veya stresle boğuşan insanların sayısı azımsanmayacak kadar fazla. Bu durum sağlığın yalnızca ne kadar çok çalıştığımızla ilgili değil, nasıl çalıştığımızla ilgili olduğunu da gösteriyor. Bir saatlik çalışmanın yanında geri kalan yirmi üç saat aslında ne yaptığın önemli. Kritik nokta bu. Sağlık yalnızca protein gramları veya antrenman süreleriyle ölçülemez. Bedeni dinlemek, hareketin doğal ritmini korumak ve yaşam tarzını dengelemek esastır. İşte bu yüzden basit ve istikrarlı rutinler oluşturmamız gerek. Ve çömelme hareketini yapmak, doğru çömelmeyi öğrenmek muhteşem bir başlangıç.
Çömelmeyi sadece bir egzersiz seanslarında değil, her zaman yapmalısın. Örneğin kahve koyarken, çayı demlerken, herhangi bir şeyi yirmi otuz saniye beklediğinde, bir dakika beklediğinde, tuvalete gitmeden önce, uyandıktan sonra, işten eve geldiğinde, elini yüzünü yıkadıktan sonra veya bilgisayarda uzun saatler oturduğunda sadece ayağa kalkmak yerine derin çömelmeyi eklemek. Parklarda yapılan tuhaf hareketlerin yanına çömelme pozisyonunda durmak. Eğer bir egzersiz rutinin var ise önemini anlayarak yapmak. İşte aslında her şeyi değiştirecek olan şey bu. İstikrarlı bir şekilde çömelme hareketini günlük rutinlerimize, günlük hayatımıza eklemek. Zahmetsiz, her zaman yapılabilir ve maliyetsiz. Arabayı bir miktar uzağa park et. Veya zaten yürüyorsan eve geldiğinde, kapıdan girdiğinde şöyle bir yirmi otuz saniyelik veya kırk saniyelik, elli saniyelik, bir dakikaya yakın bir çömelme hareketi uygulayabilirsin. Kahve suyu doldururken, beklerken çömel. Aslında yapılan şey günlük hayatımıza harekete eklemek. Evet, yürüyüş muhteşem ama daha fazlasına da ihtiyacımız var. Ayrıca doğru bir şekilde çömelmek birçok durumda yürümekten bile daha efektif ve etkili olabilir. Kesinlikle yapılmasını önerdiğim belli hareketler var. Bunlardan birincisi asılı kalmak. Diğer videolarda anlatacağım. Ardından otuz kırk saniye, bir dakikaya yakın bir çömelme hareketi ve altı yedi tekrar squat belki de ve günlük rutine eklenen yürüme. Bütün bunların, bütün bu rutinlerin gerçekten birçok şeyi değiştireceğine inanmalısın. Umarım bu video faydalı olmuştur. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.